Değerli basın emekçileri, kıymetli halklarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hakkari'de son yıllarda genç kadınlar ve çocuklar üzerinde yoğunlaşan olumsuz sosyal olaylar, uyuşturucu ve fuhuş çetelerinin baskılarıyla bir toplumsal krize dönüşmüştür. Özellikle A A isimli bir kadının liderliğinde olduğu iddia edilen çetenin kadınları uyuşturucuya bağımlı hale getirerek fuhuşa zorladığı ve devlet kurumlarıyla bağlantıları dolayısıyla dokunulmazlık kazandığı ileri sürülmektedir. A A'nın babasının korucu, abisinin astsubay olduğu göz önüne alındığında çetenin devletin güvenlik ve yargı organlarıyla ilişkili olduğu yönündeki endişeler artmaktadır. Anayasanın onuncu maddesi uyarınca herkes dil, ırk, cinsiyet, siyasi düşünce, inanç gibi ayrımlar gözetmeksizin kanun önünde eşittir. Bu bağlamda bölgedeki yurttaşların kadın ve çocuklarının istismar edilmesine göz yumulması ya da adli süreçlerin yetersiz kalması bu anayasal eşitlik ilkesini ihlal süreçlerinin yetersiz kalması ve bu anayasal eşitlik ilkesinin, ilkesini ihlal etmektedir. Çete üyelerinin devletin güvenlik güçleri ve yargı organları tarafından korunuyor olduğu yönündeki iddialar bu ihlali daha da belirgin hale getirmiştir. Şikayetlerin yerel emniyet ve yargı mercileri tarafından baskı altına alınarak geri çek- çektirildiği, çete üyelerinin bazı çete üyelerinin bazı A K P'li yöneticilerle ilişkili olduğu ve bu nedenle adaletin yerini bulmadığı iddiaları Anayasanın otuz altıncı maddesi olan hak arama özgürlüğünü de açıkça ihlal etmektedir. Bu madde uyarınca herkes meşru yollarla hak arama özgürlüğüne sahiptir ve adaletin etkin, hızlı ve tarafsız biçimde işletilmesi gerekir. Ancak bölgedeki şikayetlerin baskı altına alınması adalete erişimi engellemekte ve halkımızı mağdur etmektedir. Bu süreç bölgedeki kadınlar ve çocuklar üzerinde derin travmalara yol açmış, sosyal yapıyı zedelemiş ve bölgenin geleceği üzerinde ciddi tehditler oluşturmuştur. Anayasanın kırk birinci maddesi aileyi koruma yükümlülüğünü devlete vermiştir. Aile toplumun temeli olarak tanımlanmış ve devletin ailenin korunması ve çocuk haklarının güvence altına alınması için gerekli tedbirleri almakla yükümlü olduğu belirtilmiştir. Ancak çete baskıları ve devletin bu olaylar karşısındaki pasif tavrı bu sorumluluğun yerine getirilmediğini de göstermektedir. Ayrıca bölgedeki bu tür suç faaliyetleri bireysel suçlar olmanın ötesinde özellikle Kürt nüfusunun yoğun olduğu bölgelerde uygulanan özel savaş politikalarının bir yansıması olarak değerlendiriyoruz.
Devletin denetim mekanizmalarının zayıf kalması ve güvenlik güçlerinin bu tür olaylara sessiz kalması, bölge halkının adalet sistemine ve güvenlik güçlerine olan güvenini de ciddi şekilde zedelemektedir. Bu durum sadece adaletin sağlanmaması değil, aynı zamanda bölge halkına karşı sistematik bir baskı yöntemi olarak da yorumlanabilir. Kadınlar ve çocuklar bu çetelerin faaliyetleri nedeniyle sadece uyuşturucu ve fuhuşa zorlanmakla kalmamakta, aynı zamanda fiziksel ve psikolojik şiddete de maruz kalmaktadır. Çete tarafından tehdit edilen genç kadınlar uygunsuz görüntülerle, şantajla baskı altına alınmakta, kabul etmeyenler ise şiddet ve tehditlerle karşı karşıya kalmaktadır. Bazı kadınlar bu baskılara dayanamayarak intihara sürüklenmiş, bazıları ise yaşadıkları yerleri terk etmek zorunda kalmıştır. Bu gibi olaylar anayasanın on yedinci maddesi olan kişinin dokunulmazlığı, maddi ve manevi varlığı ilkesinin de açık bir ihlali anlamına gelmektedir. Herkesin yaşam hakkı, maddi ve manevi varlığını koruma hakkı devletin koruması altındadır. İktidarın bu gibi vakalar karşısında derhal harekete geçmesi ve gerekli yasal süreçlerin işlemesi için adımlar atması gerekmektedir. Kadınların ve çocukların yaşam hakkını, güvenliğini ve onurunu tehdit eden bu tür olaylara karşı sessiz kalmak, hükümetin sorumluluklarını yerine getirmediğini de gösterir. Sonuç olarak Hakkari'de yaşanan bu olaylar sadece bireysel suç faaliyetleri olarak değil, aynı zamanda devletin bölgedeki özel savaş politikalarının bir yansıması olarak değerlendirilmelidir. Bizler bu tür insanlık dışı faaliyetlerin derinlemesine, derinlemesine araştırılmasını ve sorumluların adalet önüne çıkarılması gerektiğine inanıyoruz. Halkın vicdanında derin yaralar açan bu olayların üstünün örtülmemesi ve adaletin yerini bulması için tüm yetkilileri göreve davet ediyoruz. Değerli halklarımız, Hakkari'deki çete ve uyuşturucu faaliyetleri iddialarına ilişkin haber yapan Jinnews muhabiri Rabia Önver'in evine yapılan baskın, polis baskını, basın özgürlüğüne ve halkın haber alma hakkına yönelik ciddi bir tehdit oluşturmakta ve bu durum demokrasi ilkesinin temel unsurlarına da aykırıdır. yirmi Eylül iki bin yirmi üç akşamı Colemêrg'de özel savaş başlıklı dosya haberi nedeniyle yanıltıcı bilgiyi alenen yayma gerekçesiyle gerçekleştirilen bu baskın, basın mensuplarının mesleklerini icra etme özgürlüğüne yönelik ciddi bir saldırıdır. Anayasanın yirmi sekizinci maddesi basın hürdür, sansür edilemez ifadesiyle basın özgürlüğünü güvence altına almakta, basın organlarının bağımsız ve tarafsız bir şekilde haber yapma hakkını korumaktadır.
Ayrıca anayasanın otuz dördüncü maddesi herkes barışçıl toplanma hakkına sahiptir diyerek ifade özgürlüğünü temin etmektedir. Bunun yanı sıra Türkiye'nin taraf olduğu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin onuncu maddesi herkesin ifade özgürlüğü hakkı vardır hükmü ile bu özgürlüğün korunmasını temin etmekte, basının görevini icra etme konusunda devletlerin yükümlülüklerini net bir şekilde ortaya koymaktadır. Özgürlük, Özgürlük İçin Hukukçular Derneği Colemêrg Şubesi'nin de belirttiği gibi Rabia Önver'in habercilik faaliyetleri halkın haber alma hakkını gözetmektedir. Bu tür baskılar halkın haber alma hakkını elinden alma ve basının da basın mensuplarının da görevini yerine getirmeye dönük engellemelerdir. Demokrasinin temel taşlarını zayıflatmaktır. Yürütülen bu soruşturma basın özgürlüğü ve halkın haber alma hakkının ihlal edildiğini açıkça göstermekte. Bu nedenle yapılacak her türlü uygulamanın bir an önce gözden geçirilmesini, hukukun genel ilkelerine ve uluslararası sözleşmelere uygun olarak basın mensuplarının haklarının korunması gerekmektedir. Basın özgürlüğünün ve halkın haber alma hakkının korunması sağlıklı bir demokratik toplum için elzemdir. Tüm ilgili kurumları basın üzerinde uygulanan bu baskılara son vermeye ve hukuk devleti ilkelerine uygun davranmaya davet ediyoruz. Değerli basın emekçileri, bir kez daha adaletin ikili yüzüyle karşı karşıyayız. Reber Soydan'ın Van F tipi yüksek güvenlikli cezaevinde şüpheli bir şekilde yaşamını yitirmesinin ardından başlatılan soruşturmanın kovuşturmaya yer olmadığına dair kararla sonuçlanması Kürt halkına yönelik hukuk sisteminin nasıl işlediğini bir kez daha ortaya koymaktadır. Soydan yirmi üç Ekim iki bin yirmi ikide tutuklanmış ve ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı. on bir Mayıs iki bin yirmi üçte şüpheli bir şekilde cezaevinde hayatını kaybeden Soydan'ın intihar ettiğini iddia eden cezaevi yönetimi tüm şüpheleri göz ardı eden bir soruşturma süreci yürütmüştür. Ailesi ise Soydan'ın moralinin yerinde olduğunu belirtmiş, intihar iddiasını kesin bir dille reddetmişti. Soruşturma kapsamında sunulan olay yeri inceleme raporları ve otopsi sonuçları cezaevi yönetiminin iddialarını doğrular nitelikte hazırlanmış ve olayın üzeri kapatılmıştır. Bu süreç Kürt yurttaşlara yönelik hukukun çifte standartlarla işlediğini, adaletin Kürtler için farklı işlediğini bir kez daha gözler önüne sermektedir. Anayasanın on yedinci maddesi herkesin yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma hakkını güvence altına almaktadır. Devlet cezaevinde tutulan her bireyin yaşam hakkını korumakla yükümlüdür.
Cezaevi koşulları altında şüpheli bir şekilde yaşamını yitiren bir yurttaşın ölümünü sadece intihar iddiasıyla geçiştirmek bu anayasal yükümlülüğün ihlali anlamına gelir. Ayrıca onuncu maddeye göre herkes dil, din, ırk, cinsiyet ve benzeri sebeplerle ayrım gözetmeksizin kanun önünde eşittir. Ancak bu soruşturmada adaletin taraflı ve ayrımcı bir şekilde işlediğini de açıkça görmekteyiz. Evrensel hukuk açısından da Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nin üçüncü maddesi her bireyin yaşama hakkına sahip olduğunu vurgular. Ayrıca Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ikinci maddesi de yaşam hakkının korunması gerektiğini belirterek devletin bu konuda etkin ve tarafsız bir soruşturma yürütme zorunluluğunu ortaya koymaktadır. Reber Soydan'ın ölümüne dair yürütülen soruşturmada etkin ve tarafsız bir inceleme yapılmamış, ölüm nedenine dair şüpheler giderilmemiştir. Reber Soydan'ın ölümüne ilişkin alınan bu karar, Türkiye'de Kürt yurttaşlara yönelik adaletsizliğin bir örneği olarak tarihe geçmiştir. Adaletin çifte standartlarla işletildiği bu kararı kabul etmiyor ve olayın üzerine gidilmesini de buradan tekrardan talep ediyoruz. Anayasaya ve uluslararası hukuk normlarına aykırı olan bu kararın insan hakları örgütleri ve kamuoyu nezdinde yeniden değerlendirilmesi gerekmektedir. Değerli basın emekçileri, bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren değişiklikle taşımalı eğitim yönetmeliğinde önemli kısıtlamalar yapılmıştır. Eğitimin kapsamı elli kilometreden otuz kilometreye düşürülmüş, on öğren-, öğrenciden daha az öğrenci bulunan köyler taşımalı eğitim kapsamından çıkarılmıştır. Bu köylerde yaşayan yurttaşlarımız çocuklarını okula gönderme konusunda ciddi endişeler, endişeler taşımakta, okul pansiyonlarına mecbur bırakılmayı da kabul etmemektedir. Bazı aileler çocuklarının pansiyonlarda kalmasını istemediği gibi, istemediği için özel servis tutarak maddi yük altına girmiştir. Bu durum sosyal devlet ve fırsat eşitliği ilkelerine aykırı bir tablo ortaya koymaktadır. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı başlarken Hakkari'de eğitim sistemi uzun süredir çözülmeyen yapısal sorunlarla mücadele ediyor. Özellikle kırsal bölgelerde taşımalı eğitimde yaşanan Ulaşım zorlukları, öğretmen açığı ve altyapı eksiklikleri öğrencilerimizin eğitim hakkına erişimini ciddi bir şekilde engellemektedir. Kırsal bölgelerde okulların kapatılması sonucu on sekiz binden fazla öğrenci taşımalı eğitim sistemine mahkum edilmiştir. Ancak bu sistem özellikle Şemdinli, Yüksekova ve Derecik başta olmak üzere Hakkari genelinde derin sorunlarla boğuşmaktadır. Taşımalı eğitim ihalelerinde şoför esnafı mağdur edilmekte, şeffaf olmayan ihale süreçleri sonucunda taşı, taşeron firmalar fiyat kırarak ihaleleri almaktadır. Bu durum şoför esnafının ekonomik gerekçelerle taşıma yapmamasına yol açmış ve taşımalı eğitim sistemi adeta çökmüş durumdadır. Öğrenciler bu kaotik ortamda okullarına düzenli olarak ulaşamamaktadır. Öğretmen açığı ise bir başka kritik sorundur. Hakkari genelinde bu açık, düşük ücretlerle çalıştırılan ücretli öğretmenlerle kapatmaya çalışılıyor. Ancak öğretmenlerin sürekli değişmesi eğitimde sür- sürdürülebilirlik ve kaliteyi ve kaliteyi olumsuz etkilemektedir. Öğrencilerimiz eğitimde sürekliliği sağlay- sağlayamamakta, bu da akademik başarıyı doğrudan etkilemektedir. Ekonomik sıkıntılar bölgedeki velilerin çocuklarının temel eğitim e, temel eğitim ihtiyaçlarını karşılamalarını da zorlaştırıyor. Kırtasiye, okul kıyafeti ve beslenme gibi temel ihtiyaçlarının ihtiyaçlarının karşılanmaması öğrencilerin eğitim süreçlerine tam anlamıyla katılmama, katılamamasına da sebep olmaktadır. Aynı zamanda okul binalarındaki bakım ve onarım eksiklikleri sağlıklı bir eğitim ortamı sunulmaması, sunulmamasını imkansız hale getirmektedir. Sunulmasını imkansız hale getirmektedir. Anayasanın kırk ikinci maddesi kimse eğitim ve öğretim hakkından yoksun bırakılamaz diyerek eğitimin devletin en temel görevlerinden biri olduğunu vurgulamaktadır. Eğitimin demokratik, çoğulcu, bilimsel ve ana dilde olması gerekmekteyken ana dilde eğitim hakkı tanınmamakta, çocukların eğitime er, eşit erişimi engellenmektedir. Değerli basın emekçileri, Hakkari Türkiye'nin en yoksul bırakılan kentlerinden biri olmasına rağmen sahip olduğu üç sınır kapısının verimli bir şekilde kullanılmaması bölge halkını daha da daha da zor duruma sokmaktadır. Derecik sınır kapısı gibi stratejik bir geçiş noktası ticari faaliyetlere ve araç trafiğine kapalı olduğu için bölgedeki ekonomik gelişimin önünde büyük bir engel oluşturmaktadır. Bu kapı halkın geçimlik olarak yaptığı küçük çaplı ticaret, ticari, ticaret faaliyetlerini bile kısıtlamakta, günlük ticaretle geçinmeye çalışan yurttaşlarımızın getirdiği mallara sık sık el konulmaktadır.
Bu baskılar zaten zor koşullarda hayatta kalmaya çalışan Hakkari halkının yaşamını daha da zorlaştırmakta ve yoksulluğun daha da derinleşmesine neden olmaktadır. Sınır kapılarının etkin kullanılmaması bölgenin ekonomik dinamiklerini de felce uğratmakta, özellikle de Derecik sınır kapısının ticarete kapalı olması bölge halkını her geçen gün daha da fakirleştirmektedir. Üç sınır kapısına sahip bir kentte halkın bu kapılar aracılığıyla ticaret yaparak geçimini sağlaması gerekirken karşılaştıkları kısıtlamalar halkın yaşam standartlarını önemli ölçüde geriletmektedir. Bu sadece bir ekonomik sorun değil, aynı zamanda Hakkari halkının üretme, kazanma ve insanca yaşama hakkının da ihlalidir. Öte yandan bu sınır kapılarına erişimi sağlayan yolların durumu da aynı derece vahimdir. Derecik sınır kapısına giden yolun büyük bölümü hala toprak ve kullanılamaz halde olup bölgeye ulaşımda ciddi sorunlar yaşanmaktadır. Yolların önündeki engelleri, yolların bakımsızlığı araç geçişini imkansız hale getirirken ticaretin önündeki engelleri de daha da büyütmektedir. Yolun bozuk olması ticari faaliyetleri engellemekle kalmıyor, aynı zamanda bölge halkının temel ihtiyaçlarını karşılama mücadelesini de zorlaştırıyor. Bunun yanı sıra Hakkari'de görülen bu ekonomik sıkıntıların altında yalnızca ticari kısıtlamalar değil, aynı zamanda tarım ve hayvancılığa getirilen yasaklar da yatmaktadır. Bölge halkı meralarının, bölge halkı meraların yasaklanması ve tarım alanlarının sınırlandırılması nedeniyle geleneksel geçim kaynaklarına erişimde ciddi sorunlar yaşamaktadır. Kendi topraklarında tarım yapamayan, hayvanlarını meralarında otlatamayan halk bu yasaklar nedeniyle giderek daha derin bir ekonomik buhran içine sürük, sürüklenmektedir. Bu durum sadece bireysel hanelerin değil, bölgenin bütün ekonomik yapısının çökmesine neden olmaktadır. Hakkari halkı sınır kapıları ve tarım alanlarındaki kısıtlamaların kaldırılmasıyla kendi ayakları üzerinde durma kapasitesine sahiptir. Yeter ki bu bölgeye uygulanan sistematik engeller son bulsun. Derecik sınır kapısının bir an önce ticarete açılması, yollarının iyileştirilmesi ve Hakkari'de tarım ve hayvancılığın önündeki yasakların kaldırılması, halkın ekonomik bağımsızlığını kazanması için atılacak en önemli adımlardır. Hakkari halkı hak ettiği adil ve insanca bir yaşamı sağlamak için bu değişimlerin gerçekleşmesini beklemektedir.
Değerli basın emekçileri, Hakkari ilinin Derecik ilçesine bağlı Anadağ Köyü, Bağlıca, Beşikağaç, Bölek, Gökçetaş ve Yeşilova olmak üzere beş mezrası vardır. Yaklaşık beş bin kişilik nüfusuyla ciddi hizmet sorunlarıyla karşı karşıya. Köy on altı kilometre mesafedeki Derecik ilçesine bağlı olmasına rağmen yol durumu son derece kötüdür. Çökmüş yollar ve oluşan çukurlar araçların geçişini imkansız hale getiriyor. Ziyaretimizde de bu durumu bizzat gözlemleme fırsatımız oldu ve bu yolların bakımsızlığını birebir kendimiz de gördük. Köyde hala su şebekesi bulunmuyor. Bu nedenle köylüler kendi kazdıkları kuyulardan su temin etmek zorunda kalıyor. Elektrik kesintileri yaşandığında su kaynakları da kesiliyor. Bu durum köylüleri hem elektriksiz hem susuz bırakıyor. Ayrıca Yeşilova Mezrası'nın alt kısmına güvenlik gerekçesiyle yapılan bir kanal köylülerin hayvanlarının suya ulaşımını engelliyor. Bu kanal hayvanların otlaklara girmesini de engelleyerek köy halkının yaşamını olumsuz etkiliyor. İktidarın bu konudaki ihmalkarlığı ve yetersiz politikaları Anadağ Köyü'nün yaşadığı zorlukların temel sebeplerindendir. Bu sorunların acilen giderilmesi ve köylülerin temel ihtiyaçlarının karşılanması için yetkilileri göreve davet ediyoruz. Anadağ Köyü'nün sorunlarına çözüm bulmak adına sürecin takipçisi olacağız. Ayrıca Anadağ Köyün, köyünde bulunan Yeşilova Mehmetçik Orta ve İlkokulu geçtiğimiz yıllarda yıkılmış ve öğrenciler köyün sağlık ocağında ders görmek zorunda kalmıştır. on altı Ekim iki bin yirmi üç tarihinde ihalesi gerçekleştirilen yeni okulun inşası bir yıl içinde tamamlan, tamamlanması planlanmışken aradan geçen süreye rağmen hiçbir çalışma başlatılmamış ve yapımın durdurulduğu öğrenilmiştir. Şu anda beş yüze yakın öğrencinin iki kilometre mesafedeki sağlık ocağında eğitim alması hem halk sağlığını hem de nitelikli eğitim ilkelerini hiçe saymaktadır. Sağlık ocağının giriş katında sağlık hizmetleri devam ederken üst katta öğrenciler eğitim görmektedir. Bu durum eğitimde eşitlik ilkesinin ihlaline ve köy halkının cezalandırılmasına yol açmaktadır. Anadağ Köyü öğrencilerinin uygun şartlarda nitelikli bir eğitim alabilmesi için gerekli çalışmalar bir an önce başlatılmalıdır. Yeni okulun yapımının tamamlanması çocukların geleceği için elzemdir. Yetkilileri de bu konuda acilen harekete geçmeye çağırıyoruz. Teşekkür ediyorum.